Göç başlıyor. Buradan başlamışlar. Sonra buradan ha, dolabı böyle yapmışlar.
Ay yaşa.
Bunlar gidiyor.
Ay yaşa.
Oo kralım.
Oo.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Nasılsın aslanım?
Şeker gibi yere çaksalar giderim.
Hay maşallah. Yine toparlamışsınız bunları.
Toparladık.
Bunlar gidiyor mu hepsi şimdi?
Ee,
Bunlar hepsi gidiyor mu şimdi?
Perşembe günü gidiyor.
Hepsi.
Hepsi.
E bunu, bunu da mı götürüyorsun? Bu da mı gidiyor?
Bir tanesi kaldı burada.
Peş. Ha, manzaraya göre oralet içeceksin ha?
Ya.
Ya. Vay benim kralım benim be. Afiyet bal olsun. Ne yaptın abi? Görüşmeyeli.
Vallahi hiçbir iş yapmadım. Ha işte oyalanıyoruz böyle.
Langur lungur gidiyor.
Lambul lumbul gidiyor. Leyla günü lak lakına geçiyor.
İyi bakalım. İyi.
Ee, sen nasılsın?
Ben iyi. Arabayı bakıma götüreceğim. Haber bekliyorum.
Aa, ne var arabada?
Ya her yer. Bakım yapılması lazım. Bakım, yağ bakımı, filtreler bakımı, bir sürü bakım yapılacak.
Aa, tabii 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 doğru.
Ya. Öyle kral. Yapacak bir şey yok. Murat Bey arıyor şimdi. Bir yerde dolap varmış. Mutfak dolabı, banyo dolabı da gidelim onu alalım diyor.
Neredeymiş?
Bilmiyorum nerede olduğunu. Haber de vermedi. Şey, e, Pendik'te bir yerdeymiş de. Ben de şimdi adamdan haber bekliyorum. Ona göre çıkacağım işte.
Ee, mutlak dolabı mı?
Bakalım. Mut- Yok, banyo dolabı, banyo. Mutfak dolabımız var ya bizim.
Ha,
E, ha banyo dolabı.
banyo dolabı. Ne, köye mi?
Köye köye.
Ha.
Ha. Köye villa yaptık ya.
Ya Allah'ım inşallah yavrum güle güle durarız inşallah.
İnşallah.
Rabbim ya Rabbim büyüktür.
Ha kurban da yaklaşıyor. Parayı ne yapacağız? Seninki hazır.
Ee,
Seninki hazır. Bizimki daha hazır değil. Ne yapacağız?
ya oğlum yaparız bir şeyle be.
He? Nasıl yapacağız?
Canın sağ olsun.
Eyvah eyvah eyvah.
Canın sağ olsun.
Murat'a desem Murat zaten aynı anası gibi. Hiç her zaman hiçbir zaman parası olmuyor onların.
Ya Murat, Murat'ı katmamız lazım.
Onların hep hiçbir zaman parası olmaz.
Murat'ı katman gayrı.
Niye?
Yok. Dolaşık adam.
O da mı dolaşık?
Dolaşık.
Eyvah eyvah eyvah. Do
Berna gibi o da dolaşık.
Berna da dolaşık, o da dolaşık.
Ya.
Sen adam...
Berna diyor ki
Ha.
biz diyor otuz bin lira, o on beş mi otuz mu? otuza diyor adak yaptık diyor.
Ha.
Ben de dedim ki bu çevre komutanı vardı havacılar evinde dedim. Ben onun bilyasında çalıştım dedim.
Ha.
O da yapardı da dedim. Lakin çoluğuna çocuğuna götürüp de yarısını yedirirdi. Adak öyle olur. Ben komple adak olmaz.
Adak komple olur.
Oğlum adağı ayrı yapacağım ben.
Ne ada? Adak nasıl? Adak komple adak olur.
Olmaz.
Eyvah eyvah.
Kurban günü evinde kurban bulunacak.
Tamam o başka bir şey canım. Kurban başka, adak başka sen. Adak bir şeye kesin.
Yok oğlum ben yine iddiamdayım.
Bak.
Hayır hayır olmaz öyle.
Dur şimdi ha.
Olmaz hayır kabul değil yani.
Allah Allah.
O etten yemesi lazım. Ben adama dedim. Ahmet dedi Cenab-ı Allah'ın emri öyle dedi.
Neyini?
Yarısını da adak yapabilirsin, yarısını eve götürebilirsin dedi.
Ha.
Ya.
Nereye? Nereye bir şey demiştin sen. Nereydi?
Adak öyleydi.
Hı.
Adak öyle.
Ha.
Şimdi anası da aynı, kardeşleri de aynı. Adak yapmışlar.
Ha.
Çengel köyünden almışlar şeyden.
Kulaklığı da so e, yanına al Ela.
Ee,
Ha sonra?
sonra soğan tarlası.
Eyvah eyvah eyvah.
Ya.
Her yer vallahi billahi göç gibi baksana benim oda, oralar, buralar, şuralar, bak aha buralar hep her yer, her yer oda. Her yer karma karışık. Vallahi ne yapacağız? Bir şu olay bak şeye Berkuş'a ne aldım?
Oo.
Berkuş'un evet.
Berkuş buradaydı. Ya.
Ne diyor?
Vallahi de dedi ya.
Ha.
yirmi günü de geçti, on günü de geçti. Ay yaşa be. Oo, tam onun istediği.
Ha.
Vallahi şıpır şıpır giyer.
Yer köylerde gezsin işte.
Vallahi tam onun aradığı.
He?
Tam onun aradığı.
Vallahi iyi, iyi olmuş.
Oo.
Ah kral. Demek ne diyor? Para mı istiyor senden yine?
Para istiyor ben dedim.
Ha.
yirmi gün sonra.
Dedenden para isteme sakın.
yirmi gün sonra.
yirmi gün?
yirmi gün sonra abi.
Ha şeyde, bayramda.
Ha.
Oh be kral, vallahi sen adamsın, bırak. Adamsın. Bu sene bu sene bana da para düşer aslında.
Ay yaşa.
Sen bana da bir para ver.
Ee,
Bu sene bana da bir para ver.
sana da mı para?
Ha.
Çocuk olman lazım.
E çocuğum ben, senin çocuğun değil miyim?
Hadi verelim öyle.
Kaç para vereceksin?
Kaç para vereyim? iki yüz lira vereyim.
iki yüz lira param bana ya. bin liradan aşağı olmaz.
Ya bin lira, bin liranın
Ha, adı var.
adı var. Bi-, görmedik bin lirayı.
Hiç.
Ya,
Hayatında görmedim bin lirayı bir arada.
ya gördüm de
Ha.
hep parça parça gördüm.
Eyvah eyvah ya.
Ey nasılsın bakalım?
Ben iyiyim abi, sen nasılsın?
Aman yok, aman yok.
Ben iyiyim, şükürler olsun.
Lambul lumbul gidiyor ya.
Lambur lumbur gidiyor işte.
Ee, ne olacak böyle?
Bakalım. Vallahi ne olacak kral bilemiyorum, ne olacak ne gidecek.
Şimdi,
Heh.
şimdi balık tutar mıyız ya?
Balık nerede tutacaksın? Barajda.
Denizde.
Barajda.
Ya.
Tutabiliyor musun sen balık?
Vallahi bilemiyorum, bir deneyeceğiz bakalım. Lakin ben yürüyerek gidelim, ben nasıl yapacağız bilmiyorum.
Eşek alalım bir tane.
He?
Eşek alayım sana bir tane.
Eşeğe hak edemeyiz.
Ne alalım o zaman? Kat, katır.
Masrafı çok. Yok, katır da olmaz.
E ne alacağız abi o zaman?
Katıra binemem.
Murat'ın arabası var.
Murat'ın arabasıyla gider bilmiyoruz, bilmiyor ki.
Gitmez mi?
İner mi aşağı?
İner can, barajın dibine kadar iniyor araba.
İniyor mu?
İniyor tabii.
İnerse tamam.
Sen bir git Murat'ı bir kandır.
Murat'ı, Murat Bey yatıyor mu?
Nerede?
Aha aşağıda. Direksiyonu kullanmak lazım.
O zaman sen öğren.
Ya Murat Bey çıkar mı? Çıkmaz.
E, çıkar canım, çıkmaz mı araba?
Yokuşa çıkar mı?
Araba bu. Niye çıkmasın babacığım?
Yani Anadolu mu?
Anadolu'yu bir yere veremem ben canım. Anadolu'yu verir mi?
Oo.
Anadolu gitmez.
Ee, sonra ne yapacağız?
Ya. Sonra bilmiyorum ne yapacağız? Nasıl gideceğiz?
Bu ne günlerde ya?
Bugün pazartesi.
Pazartesi ne bayram mı?
Bugün bayram, on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı.
Ne demek yani?
Yani Atatürk'ün e, doğduğu gün değil.
Doğduğu gün.
Spor bayramını ilan, ilan ettiği, Samsun'a çıktığı gün.
Tamam da her taraf kapalı mı bu?
Kapalı. Devlet daireleri kapalı.
Evet, bu arada on dokuz Mayıs Spor ve Gençlik Bayramı'nı kutlarız arkadaşlar.
Ben kulaklık pili almaya gideceğim.
Nasıl pil almaya gideceğim? Pil bit.
E güne bitti ha.
Ne zaman bitiyor bu da ya?
Güne bitti.
Allah Allah. Allah Allah. E Murat aldı ya geçen sana.
He?
Almadın mı Murat sana?
Ya aldı bitti işte. Şimdi köye gideceğiz, hazırlık yapmamız lazım.
Ha.
Boyabat'ta nerede bulacağız?
Bulamazsın. Yanına al. Yanına al sen.
Ay, ya ben yanlış yaptık ya.
Bak şimdi. Dur. Niye?
Ya bu kulaklıkla benim hoşuma gitmedi ya. Pili çok sıkıntılı ya. Büyük pil olsaydı.
Tamam, öbürkünü de yanına al.
He?
Öbür kulaklığı da al yanına.
Yanımda canım o. Daha üç gün olmadı ya.
Allah Allah.
Tık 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 bitecek şimdi.
Tüh. Şimdi
seksen liraya aldık ya.
kutusunu.
Ya.
Kaç tane var içinde?
Altı tane.
Altı tanesi seksen lira. Ana baba senin her şeyin masraf ya.
Ben bunun altından vallahi kalkamam.
Kalkamaz mısın?
Olmaz, hayır.
Destek alman lazım senin bir yerden.
Dokuz günde altı pil bitiyor. Böyle bir şey var mı ya? Demek ki bu pillerden kullanan yok. Dura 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 kendini harcıyor.
Allah. Ha öyle mi olur?
Öyle olur tabii.
Ha. Vay anasını be. Adam o işi de çözdü, görüyor musunuz?
Yerini, yerin, yerini,
Heh.
yeri şey olsa,
Nerede yeri?
yeri nerede?
Nerede?
Devamlı satılmıyor demek ki.
Mur-
Satılmasa niye çıkıyor?
Murat Bey'e söyle de gelirken alsın.
Kim?
Murat.
Nereden alsın?
Marmara orada satılmıyor mu?
Orada da satılıyor, Kaynarca'da da satılıyor. Boğun, boğun kapalıymış.
Bugün kapalı yerler.
Yarın alalım.
Resmi kurumlar kapalı.
Yarın alalım.
Yarın al- alırsın. <clears throat> Ha, bayrama da az kaldı. <clears throat> Bugün ayın kaçı? on dokuzu.
Bugün ayın kaçı? on dokuzu.
on dokuz Mayıs. Yarın ayın yirmisi ağabey.
Yarın ayın yirmisi. Ah kralım benim be.
Ne yapacağız? Gideceğim mi kurbana?
Ne zaman?
Kurbana gitmeyecek mi?
Ne zaman?
Şimdi.
Arabaya bakım yaptıracağım işte. Haber bekliyorum ya.
Ha tamam.
Murat bekliyor haber benden. Murat diyor ki illa şu dolabı alıp gelelim diyor. Yok buraya şeyi getirelim diyor. Neydi onun adı? Def, difrizi buraya getirelim diyor. Bir şeyler söyleyip duruyor. Anlamadım.
Vallahi ben anlamam. Yalan yok. Yapın bir şeyler.
Bu difrizi, buradaki difrizi alıp
E, buradaki gelir gidecek, o gelecek.
burada buradaki gidecek, o mu gelecekmiş? He? Bir işte
Kullanacak sizsiniz. Ben anlamam.
bir işte çeviriyorsunuz siz ama bakalım. Hayırlısı olsun. Bir işte çeviriyorsunuz yine siz.
Ay yaşa be.
Ya. Berkuş'un bir tane ya. Berkuş bir tane de. Yaramaz. Yaramazlık yaptı mı dün?
He?
Yaramazlık yaptı mı dün?
Yok. Çok efendi.
Allah Allah.
Ela'yla oynadı.
Ha.
Ela'yla oynadı.
Ela'ya şap şap vurdu.
Yok. Ela'yla çok güzel anlaştı.
Berkay mı yaramazlık yapmış?
Ha. Ha.
Sen öyle san.
Ne yaptı?
Benim ağzıma tükürdü ya. Hilal'le odanın kapısını kapattık ya. Böyle yapıyor bak. Açın kapıyı, ben gireceğim içeriye, açın kapıyı. Vallahi bizi rahat bırakmadı hiç ya dün. Zıkkım etti yani.
Vay şerefsize bak. Neyse, hayırlısı olsun. Kralım benim, sen dikkat et. Sen e, rahat ol.
İnşallah.
Hadi bakalım, ben şu ustayı bir arayın, ne diyor bakayım bir, ona göre tekrardan eğer şeyse haber vereyim de hiç olmasa gidip gitmeyeceğim belli olsun.
Hadi. Hadi bakalım. Hadi. Hadi. Aha bak duydun mu?
Duy, duymadım. Tıt tıt mı etti? Alarm mı verdi?
Şimdi üç kere daha atacak, bitiyor.
Allah Allah, kapanıyor tamamen.
Tamamıyla kapanıyor.
Ya sen ne diyorsun ya? Nasıl oluyor bu abi? He? Ne yapıyorsun? Bu pili başkasını mı kullandırıyorsun? He? Lamba mambaya mı takıyorsun bu pilini?
Vallahi. Şimdi,
Anlamadım ben senin işinden bir şey ya.
şimdi
Ha.
film fabrikası nerededir?
Fabrikasını ne yapacaksın sen pilin?
Fabrikanın fabrikasını bulmam lazım.
Niye bulacaksın?
Fırça atacağım pilcilere.
Pilcilere. Ne diyeceksin?
Tam doldurmayınca kesmem bunu diyecek.
Allah Allah. İnsanları kandırıyorlar demek ki ha abi.
Öyle bir şey var.
Ya çünkü üç günde...
Satan ne?
Ha.
Satan da para kazanıyor. Yapan da para kazanıyor.
Sen?
Üreten de para kazanıyor.
Sen?
Ya ben nereden kazanacağım?
Sen para kazanıyor mu?
Sen para veriyorsun.
Ben para veriyorum.
Eyvah eyvah.
Ya.
Üç günde pil mi biter lan bu?
Hadi. Hadi ne yapacaksan yap.
Hadi bakalım görüşürüz.
Hadi. Hadi inşallah.
İnşallah.
Hadi.